Paraşüt uygulaması içerisinde faturalardan tutun da müşteri ve tedarikçilere kadar hemen her yapıyı içe aktarabilir ve dışa aktarabilirsiniz. Yani Excel dosyanız içerisinde var olan fatura bilgilerinizi veya masraf bilgilerinizi paraşüt içerisine aktarabilirsiniz. Yine aynı şekilde paraşüt içerisinde bulunan verilerinizi de dışarıya Excel dosyası olarak aktarabilirsiniz. Şimdi ilk olarak import işlemleriyle başlayalım. Import işlemleri için örnek olarak masraflar bölümüne giriş yapıyorum. Masraflar bölümüne giriş yapınca üst tarafta içe aktar ve dışa aktar menüleri bulunuyor. İçe aktar butonuna tıkladığımızda masrafları içeri aktarabilmemiz için kısa bir talimat bilgisi var. Bu talimat bilgisinin yanında da örnek bir masraf şablonunu hemen buradaki Excel şablonu indir butonuyla indirebilirsiniz. İlgili Excel şablonunu indirip inceleyelim. Tıkladım. Mac bir bilgisayar kullandığım için Numbers'da açacak. Ve şu an dosyayı açtı. Dosyayı görüntülediğimizde üst tarafta yine kısa talimatlar var. Destek ekibiyle e-posta üzerinden görüşebilir veya telefon numarasıyla da arayıp destek alabilirsiniz. Üst taraftaki ilk iki satır herhangi bir şekilde kullanılmamakta. Sadece buradaki başlıklar kontrol edilmekte. O yüzden buradaki ilk iki satırı silmenize gerek yok. Alttaki başlıklara dönüp bakacak olursak da fiş fatura tarihi, açıklama, harcayan, kategori, toplam K D V, toplam tutar, ödeme yapılan hesap veya ödeme tarihi gibi bilgileri burada görüntüleyebiliyoruz. Bu şekilde yapmış olduğunuz içerikleri verilerimize aktarabilmek için hazırlanmış olan örnek bir masraf şablonu. Bu masraf şablonunu kullanarak aylık bazda veya haftalık bazda da paraşüt içerisine, günlük bazda da olabilir, paraşüt içerisine dışarıdan veri aktarabilirsiniz.